Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizde farklı bir türev sorusu çözeceğiz. Alparslan Ceren hocamızın hazırlamış olduğu türev fasikülünden alınma bir katlama, kesme katlama sorusu tipinde bir soru. Çok da güzel bir soru. Şimdi bu soruyu birlikte çözelim. Bakalım neler göreceğiz. Soruyu okuyalım arkadaşlar. Diyor ki soruda eş birim karelerden meydana gelen şeffaf bir kağıt parçasının üzerine ikinci dereceden bir fx fonksiyonunun grafiği aşağıdaki gibi çiziliyor. Daha sonra bu kağıt parçası kesikli çizgiler boyunca kesilip kesilen parça ters çevrilerek kağıdın sol üst tarafına aşağıdaki yandaki gibi yapıştırılarak yeni bir fonksiyon grafiği elde ediliyor. Sonra kesilen bu parça, yapıştırılan bu parça <clears throat> ok yönünde ve A noktası etrafında teta derece döndürülünce elde edilen yeni grafiğin temsil ettiği fonksiyon A noktasında türevlenebilir hale geliyormuş. Buna göre tanjant teta <clears throat> nedir diyor. Şimdi arkadaşlar ilk düşünmemiz gereken sanırım şu. Bu eş birim kareli bir zemin olduğuna göre eğer burayı sıfır başlangıç noktası alırsam burası bire bir noktası olur. Örneğin burası eksi bire bir noktası olur. Dikkat ediyorsanız noktalar simetrik. İşte burası eksi ikiye, burası kaç olur? dört olur. Eksi ikiye dört noktası olur gibi gibi. Yani buradan anladığım şudur. Grafik, birim kareli zeminde verilen grafik aslında tanıdık bir grafiktir. Kimin grafiğidir? Y eşittir fx eşittir x kare fonksiyonunun grafiğidir. Bir defa bunu bir bilelim. <clears throat> Şimdi biz ne yapmışız? Biz ne yapmışız ona bakalım. Fx fonksiyonunun bire bir noktasından itibaren şu maviye boyalı kısmını kesip ters çevirerek şu noktaya yapıştırmışız. Bakın sağ tarafta bunu görüyoruz. Daha sonra tabii doğal olarak ters çevirip yapıştırdığımız için bakın parabol grafiğimiz böyle geliyorken normalde böyle gitmesi gerekirken kırılmış oldu. Yani burada bir türevsizlik oluştu. Diğer bir deyişle biz o tip noktalara sürekli olduğu halde türevinin olmadığı bu tip noktalara kırılma noktaları diyorduk. Yani burada bir kırılma noktası oluştu.
<clears throat> Daha sonra bu kırılma noktasında türev olmadığı için bunu türevli hale getirebilmek için bu mavi boyalı şekil ok yönünde teta açısı kadar döndürülüyormuş. Teta açısı kadar döndürüldüğü zaman A noktası etrafında yeni oluşan fonksiyon A'da türevli hale geliyormuş. Bizden istenen tanjant teta nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar önce şu bilinen noktayı kullanalım. Bu noktada fonksiyonun grafiğine teğet çizecek olursam bu teğetin eğimini bulmak için önce fonksiyonun türevini alıyorum bakın. F'in türevini alalım. F'in türevi nedir? iki x'tir. X gördüğümüz yere bu noktanın apsisini yazarsak f üssü bir, iki kere birden ikidir. Yani bu noktada çizilecek teğetin eğimi ne olmak zorundaymış? iki. O halde bizim bu noktadan geçen teğetimiz yani doğrumuz iki eğimine sahip olacağına göre bu ne demek? Karşının komşuya oranı iki bölü bir olacak. Burada aslında ilginç bir şey karşımıza çıkıyor. O da şu. Buradan bir teğet çizdiğim zaman bizim teğetimiz tam bu noktadan geçmek zorunda. Biraz daha bunu belirgin çizeyim. Hatta kalınlaştıralım birazcık. Şöyle bir teğet olacak yani bu teğetimiz ama kesinlikle nereden geçmek zorunda? Buradan geçmek zorunda. Peki neden? Neden? Çünkü buradaki açının tanjantı iki olacak. Buradaki açının tanjantının iki olması karşı iki iken komşu bir olacak. Bakın burası bir birim. O zaman buranın iki birim olması için buradan geçmek zorunda. Yani bu iki noktadan geçen bir doğru. Peki biz ne yaptık bunu? Biz ne yaptık bunu? Şöyle yaptık. Bu parçayı buradan kestik, bu tarafa yapıştırdık. Şimdi öbür tarafa geçelim. O zaman bizim buradaki bire bir dediğimiz nokta, yani bu nokta burada yine. Peki şu ikiden geçen noktada neresi olacaktır? Burası olacaktır. Yani bizim çizdiğimiz o doğru aslında şu doğrudur arkadaşlar. Biraz daha bunu da tekrar kalınlaştırarak yapalım onu. Bakınız. Böyle bir doğrudur değil mi? Dolayısıyla iki bölü bir şuradaki tanjant oranı. Hatta bu açıya bir isim de verebiliriz. Birazdan veririz, o sorun değil. Buraya A açısı diyelim mesela. Burada tanjant A'nın iki olduğunu söyleyebiliriz. Peki biz ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz? Bu boyalı şeklimizi ok yönünde bir miktar döndürüyoruz ve döndürdükten sonra fonksiyonumuz artık A noktasında türevli hale geliyor. Yani grafiğimiz bu grafiğin devamı oluyor. Yani eğer şu parabol buradan dümdüz devam etseydi muhtemelen şöyle bir grafiğimiz oluşacaktı değil mi? Şunun gibi böyle.
Tabii bunu çizmeyeceğim şimdi, gereksiz. Peki bu durumda benim A noktasında bu parabole çizilen teğetim nasıl bir teğet olacaktı? Ona bakacağız. Ama ona bakmadan önce A noktası apsisi ne olan nokta? Eksi iki olan nokta. Fx'in eksi ikideki türevine de bakalım. iki x'li türevi iki çarpı eksi ikiden buradaki türev neymiş? Eksi dörtmüş. Yani normalde grafiğe şu ekleme olmasaydı A noktasında çizeceğimiz teğetin eğimi eksi dört olacaktı. Peki A noktasında şimdi bu teğeti çizelim. Buradan öyle bir teğet çizeceğiz ki orijinal parabole eksi dört olacak. Yani tanjantı dört bölü bir. Bakın dört bölü bir de buradan geçmek zorunda. Niye? Burası dört birim, burası bir birim. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi bu teğeti birazcık uzatacağım. Bunu da kalınlaştıralım. Şöyle uzatalım arkadaşlar. Böyle bir teğet olacak bu. Şimdi ee, bu teğetin eğim açısı dediğimiz açı hangi açı? Şu açı değil mi? Buna da B diyelim. Yani şu açımız B açısı. Peki tanjant B kaç? Eksi dört. Hatta buradan baktığımızda, yani eğim olarak bakmazsak artı dört. Öyle değil mi? Tanjant B artı dört. Bizden istenen ne? Mavi şekil teta derece bu yönde döndürüldüğünde oluşan o teta açısının tanjantı isteniyor. Yani aslında ilk durumdaki teğetle ikinci durumdaki teğet arasındaki şu açı bize teta diye sorulan açı. Bu açıya teta dersem o zaman A ile teta'nın toplamı aslında B'dir. Peki teta dediğimiz açı nedir bu durumda? B eksi A'dır. Peki tanjant teta neye eşit olur? Tanjantın fark bağıntısını biliyoruz. Tanjant B eksi tanjant A bölü bir artı tanjant B çarpı tanjant A'dır. Peki tanjant B değerimiz <clears throat> kaçtı arkadaşlar? Tanjant B değerimiz şimdi bulduğumuz değer. Yani şuradaki oran kaç o? dört. Tanjant A değerimiz kaç? O da iki idi. Bölü bir artı dört çarpı iki, yani iki bölü dokuz diye bulmuş oluruz. Evet, gayet güzel, gayet hoş bir soru. Doğru yanıtımız da D şıkkı olacaktır. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.